Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi burç yorumlarında da aşk, ekonomi, aile ve sağlık gibi birçok önemli konuya değinildi. Peki, yirmi üç Ocak iki bin yirmi bir Cumartesi burç yorumlarınızda ne var? Koç burcu ve yükselen Koç. Ay yirmi üç Ocak günü saat on kırk üçe kadar Boğa burcunda ilerliyor olacak. Sabah saatlerinde içsel motivasyonun hayli
Güçlü olacaktır.
Boğa burcu ve yükselen Boğa. Ay cumartesi günü saat on kırk üçte senin burcundan ayrılıp İkizler burcuna geçiş yapacak. Saat gece on iki yirmi sekiz ile on kırk üç arasında yeni bir iş başlatmaman ay boşlukta olacağı için yerinde olacaktır. İkizler burcu ve yükselen İkizler. Ay sabah saatlerinde senin burcuna geçecek. Ay burç değiştireceğinden ötürü dengesiz enerjiler seni sarabilir. Akşam saatlerinde sorumluluklarını yerine getirmen için güzel enerjiler var. Yengeç burcu ve yükselen yengeç. Bu sabah yapmak istediklerini yerine getirmek adına enerjin ve motivasyonun yerinde olacaktır. Sabah saatlerinde arkadaşlarına vakit ayırabilirsin. Aslan burcu ve yükselen aslan. Akşamüstüne doğru sosyal çevre ile ilgili önemli gelişmeler seni bekliyor. Alacağın haberlerle ne zamandır üzerinde düşündüğün konuları değiştirebilirsin. Başak burcu ve yükselen Başak.
Ayın burç değiştireceği cumartesi günü boyunca değişken enerjiler altında olabilirsin.
Mars-Jüpiter kare açısının etkisiyle kazalara açık bir günde olabilirsin, dikkatli olmalısın. Terazi burcu ve yükselen terazi. Motivasyonunun yüksek olacağı günün ikinci yarısında işlerini planlaman ve saat on kırk üçe kadar yeni bir iş başlatmaman yerinde olacaktır, zira ay boşlukta olacak. Akrep burcu ve yükselen akrep. Sabah saatlerinde çevrenden göreceğini destekler seni hayli mutlu ediyor. İşinle ilgili konular günün ilk yarısında öne çıkacak. Kazalara dikkat etmelisin. Yay burcu ve yükselen yay. Sabah saatlerinde yapman gereken konularla ilgili kendini sınırlandırabilirsin. İlişkilerinin öne çıkacağı günün ikinci yarısında alacağın haberler sevindirici olabilir. Oğlak burcu ve yükselen oğlak. Sorumluluklarını yerine getirmek adına günün ikinci yarısında çok daha uygun olacaktır.
Ayın burç değiştireceği saat on kırk üçe kadar yeni ve önemli bir iş başlatmamaya özen göstermelisin.
Kova burcu ve yükselen kova. Annenden ya da senin için önemli bir kadın figüründen alacağın destek bugün seni çok mutlu ediyor. Çevrendeki insanlarda uyumlu ilişkiler içindesin. Balık burcu ve yükselen balıklar. Sabah saatlerinde motivasyonun yüksek olacaktır. Önemli bir takım işlerini günün ikinci yarısında planlaman yerinde olur. Değişken enerjileri altında olabilirsin.